Türkiye Cumhuriyeti tarihinde belki de ilk kez yargıda böylesine bir deprem yaşanıyor. İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı Aykut Cengiz Engin'in Ergenekon soruşturması kapsamında dinlendiğinin anlaşılmasının ardından en yüksek yargı makamlarından biri olan Yargıtay Santrali'nde dinlendiği ortaya çıktı. Yargının iki önemli makamının yine yargı kararlarıyla dinlendiği iddiasının belgelerle de kanıtlanması sadece yargı camiasında değil, siyaset dünyası ve kamuoyunda da şok etkisi yarattı. Ergenekon soruşturması kapsamında dinlenen en şaşırtıcı isim kuşkusuz İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı Aykut Cengiz Engin. Çünkü Engin şu anda Ergenekon soruşturmasını yürüten en tepedeki isim konumunda. Adalet Bakanlığı'nın bu dinlemeye gerekçesi ise örgütün yargıya sızma girişimi. Aslında tüm bu sarsıcı gelişmeler Adalet Bakanlığı'nın Yarsav Başkanı Ömer Faruk Eminağaoğlu'yla Sincan birinci Ağır Ceza Mahkemesi Başkanı Osman Kaçmaz'ın meslekten ihracı istemiyle hazırladığı rapor ve sonrasındaki gelişmelerle gün ışığına çıktı.
Her şey ortada.
on dört Ocak iki bin dokuz tarihli belgeye göre Adalet Bakanlığı Teftiş Kurulu Başkanlığı, İstanbul Özel Yetkili Nöbetçi Mahkemesi'ne başvurarak iki bin sekizde dinlemeye alınan bazı hakim ve savcılar hakkındaki dinleme kararlarının süresinin uzatılmasını talep etti. Yazıda dinleme gerekçesi olarak Ergenekon terör örgütünün birçok kurumun yanı sıra yargıya sızma konusunda yoğun gayret gösterdiği yer aldı.
Açalım arkadaşlar. Bir dakika açalım.
Yazıda Başsavcı Engin'in ev, cep ve iş telefonlarının dinlenmesi için Ekim iki bin sekizde İstanbul on birinci Ağır Ceza Mahkemesi tarafından verilen dinleme kararlarının süresinin üç ay uzatılması talep edildi. Engin'le birlikte Kaçmaz, Eminağaoğlu ve emekliye ayrılan savcı Ali Çakır hakkındaki dinleme kararlarının süresinin de yine üç ay uzatılması istendi. Ergenekon soruşturmasını yürüten savcıların başındaki isim olan Başsavcı Aykut Cengiz Engin'le diğer üç ismin Ocak-Haziran iki bin sekiz arasında nerelerde bulunduklarının cep telefonu sinyallerinden saptanması için karar verilmesi de talep edildi. Aynı isimlerin bir hafta süreyle izlenmesi, ses ve görüntü kaydı alınması da yine aynı yazıda yer aldı.
Tepki mimik ama.
Telekomünikasyon İletişim Başkanlığı'nda geçen hafta gerçekleştirilen incelemenin raporu görevli Sincan birinci Ağır Ceza Mahkemesi'ne gönderildi. Raporda Yarsav Başkanı Eminağaoğlu'na ait on bir ayrı telefonun dinlenip dinlenmediğine yönelik telekomünikasyonda inceleme yapıldığı belirtilirken, dinlenen telefonlar arasında Yargıtay Başkanlığı santral numarasının da bulunduğu ortaya çıktı.
Duvara dayayarak belli frekanslarda ayar yaparak tabii.
beş Kasım'da beraberindeki üç uzmanla birlikte Telekomünikasyon İletişim Başkanlığı'nda incelemelerde bulunan Ankara birinci Sulh Ceza Mahkemesi Hakimi Hayri Keskin, raporunu Sincan birinci Ağır Ceza Mahkemesi'ne gönderdi.
Ben de dinleme cihazı olarak telefonumu
Raporda Emine Ağaoğlu'nun telefonlarından bazılarının mahkeme kararıyla dinlendiği ve başkanlıkta bu dinleme kayıtları ve mahkeme kararlarının bulunduğu belirtildi. Raporda mahkeme kararıyla dinlenen telefonlardan birinin Yargıtay Başkanlığı'na ait olduğu da kaydedildi.
Gereği neyse yapılacak, takip edeceğiz yani.
Dosyalardan çıkan belgeler ayrıca Kaçmaz'ın telefonlarının dinlenebilmesi için Sincan Adliyesi santral numarasında dinlemeye alındığını ortaya koydu. Tüm dinleme faaliyetlerinin Adalet Bakanlığı'nın beş Eylül iki bin sekizdeki genel nitelikli terör soruşturması kararı doğrultusunda verildiği anlaşıldı. İşte yargıda deprem yaratan bu şok gelişmeler sonrası bugün Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu'yla Yargıtay Başkanlar Kurulu acil koduyla toplanarak durum değerlendirmesi yaptılar. Bir program için İstanbul'da bulunan Adalet Bakanı Sadullah Ergin, gazetecilerin gelişmeleri sorması üzerine bağımsız yargıda süreç işliyor, bu telaş niye dedi.